Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Saygılarla karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar sizlere çok güzel, mükemmel bir oranı yani kodla oranı sabit bir noktaya getiren bir şike sunacağım sizlere. Ve inşallah bu sizin işinize yarayacak. Arkadaşlar sadece şunu size söylüyorum. Kusura bakmayın, ben Azeriyim, dilim dolaşabilir. Şimdi arkadaşlar ben burada denediğim maçlar göstereyim sizlere. Zaten burada yıldızı almıştım. Kendim bile oynadığım bir maçlardır bunlar. Arkadaşlar ben burada zaten ilk yarıda ev sahibinin galibiyetini düşündüm, biliyordum. Ben bu maçı sadece olarak risksiz bir formülde ilk yarı 0-5 üst girdik. Parayı aldık arkadaşlar. Sonra öteki maçımız nerede? Sigma maçı yok. Aynen Sigma maçının ev sahibinin ilk yarı galibiyetiydi arkadaşlar. 0-5 üst oynayacaktık. Sadece biz misliden oynadığımız için yani bulmadık. Yani maçı sunmadılar bize orada. Ardından Tarnava maçı vardır. Tarnava maçının da ilk yarısına 0-5 üst olarak banko dedik. Bunu da kazandık tabii ki. Ardından arkadaşlar şu an canlı giden maçlar var burada. Trabzonspor maçını biz şöyle bir bakayım. Aynen. Trabzonspor maçının aslında riskli bir formülü var. Riskli bir formülünde deplasman, yani Trabzonspor 2'den 2 alır bu maçı. Yani deplasman 2, 2 yarı 2, maç sonu 2 olarak düşünüyoruz bizim maçı. Ama yine de yani şöyle ilk yarı 0-5 üst gibi de girebilirsiniz. Yani sonradan oranlar değişti. Yani kapanış oranı bize normal olmadığı için bu maç tabii ki biz bu maçtan açıkçası kaçınıyoruz. Ardından şu an bile canlıda oynadığımız, yani sizlere bunu siteden de gösterebilirim tabii ki. Adana Demir Alanya Spor'la oynuyor. Biz bu maça da ilk yarı 0-5 üst olarak girdik. Şimdi arkadaşlar gelelim bakalım neler var. Şu maçı da canlı gidiyor şu maç. Şu maç içinde bir şey dedik. Aklıma gelmiyor. Şu an şöyle bakacağım sizler için. Horun maçı var. Şöyle gelelim. Yok yok. Şurada bir şey buldum da ben bir dakika. Galerimizde olmalı tabii ki. Şöyle. Yok şu değil.
Aynen. <clears throat> Arkadaşlar şöyle. Böyle bir şey yapmıştık. Şu anda bu maçların ikisi de oynuyor. İnceleyebilirsiniz. Trabzon 2'den 2 maç sonu veya yalnız olarak 2-10 orandan Trabzonspor'un galibiyeti ve İsveç Ligi'nde Floridis for S ve Horn ilk yarı sonucu 0 olarak düşündük bu maçı biz. Ardından arkadaşlar sizlere şikeyi anlatacağım. Başlamamış bir maçtan göstereceğim bunu. Şöyle bir göz atalım ya, ben yıldızlıyorum bunların hepsini de, yani gözüme normal <clears throat> gelen bir maç. Fransa Ligi'ne bakalım. Şöyle bakacağız. Önemli olan ilk yarıya bakmamız arkadaşlar. Önemli olan ilk yarıya bakmak. Bak bak arkadaşlar, size bu arada bir şey söyleyeceğim. Şu an gözüme değdi burada. Şöyle bir şey anlatayım size. Şu 2.05 ilk yarı ev sahibinin maç ilk yarı sıfırın ve deplasmanın galibiyetini görüyorsunuz umarım. Anlayanlar zaten çok güzel anlayacaktır. Arkadaşlar <clears throat> ilk yarı sıfırın ilk yarı sıfır sonucunda 1.85 oranı görürseniz 1.90, 1.95, yani şu üçüne isabet gelen bir şey görürseniz yani kaçınmayın bu maçın mesela bak şu an şu maçta ilk yarı eğer ki şimdi kapanış oranı da var, maçın başlamasına kadar da var tabii ki. Şu çok güzel mükemmel bir şike tabii ki, oran şikesi kazandı sizi, yani şu ekmek yedirir, gerçekten yedirir. 1.84 mesela bak şurada 1 var ya, bu şuradaki 1'i buraya koy, 5 yapar. Şu 5'i de 5'e yani dahil yaptığında bu sene çok mükemmel bir şey verir arkadaşlar. 1.90 verir. Bu da o demektir ki deplasmanın ilk yarı 4-11 ile galibiyetine girebilirsiniz. Yani bundan kaçınmayın arkadaşlar. Yani şöyle maçları gerçekten şöyle bir oranlar gördüğünüz anda yani korkmayın. Gerçekten bunu ciddi söylüyorum. Bu arada şu maçı da şöyle bir <clears throat> atalım kalsın. Şuradan yıldıza da alacağım. Ve size sunmak istediğim bir şike var. Yani kod şikesi. Kodla oranı size söylediğim gibi anlatan bir şike var arkadaşlar. Şöyle maçlardan bir kaçalım biz. İsveç Ligi'ne bakalım. Bu çok güzel arkadaşlar. Çok güzel bir koda benziyor. Bir dakika bakalım. Şöyle bir bakalım. Şöyle, şöyle çok güzel bir bakalım. Burada bir şey çıkmaz. Buradan bir şey çıkmaz. Yverdon maçına bakalım. Kodon ilk yarısına.
Şu maçı arkadaşlar Yverdon Vaduz. Şimdi sunmak istediğim bir şeyi şöyle anlatacağım size. Kodların ilk 3 hanesine dikkatle baktığınızda bak mesela arkadaş burada sana çok güzel bir şey veriyor. 4'ten 2'yi çıktığında kaç yapar? 4'ten 3'ü çık 1 verir. 4 ile 3'ü topla 7'yi at. 6 ile 3'ü topla 9. Ev sahibi bu maçı alır. Vallahi alır yani, izlersiniz. Bu maçları izlersiniz, tamam mı? Bir de ilk yarısına geldiğimizde arkadaşlar şöyle bir şeyler nerede o? Tabii ilk yarısına da geldiğimizde ilk yarısında da 3 rakamlara bakın. 3 rakamına bakın arkadaşlar. Bir oran çıkacak sizin karşınıza. Şunu da yaptık. Yverdon maçını. Gelelim. Hollanda Ligi'ne gelelim. Bakalım ne var. Şimdi 0 54 11. Değil mi? Bakalım bakalım. Gelelim aşağılara bir. İlk yarısına bakalım maçın. Bize bir şöyle bakalım. Buradan da bir şey çıkmaz. Young PSV maçına bakalım. Şöyle ilk yarıya bir bakalım. Gelelim. Güzel bir şey olur. Bence olur. Arkadaşlar az önce söylediğim gibi bak. Orana bak. Şimdi burada bir orana bakın. 2.22, 1.93, 3.29. Şu 2 var ya, şu 2 net olarak buraya yapıştır. 1.95. Deplasman yani alacak. Jong PSV ilk yarıya alır. 26 oran. Bak bunu sizin gözünüzün önünde şöyle screen kaydını da yaptım. Şöyle maçları unutmayın. Bakalım bakalım neler var. Bir maçta eklersek buraya güzel bir şey çıkar. Güzel bir şey çıkacak arkadaşlar. Şöyle bakalım. Borussia München, Borussia Dortmund. Bu güzel bir maç. Bir. Şimdi bunun maç sonu sıfırına bak. Maç sonu ilk yarı maç sonuna bakacağız. Onda 5 atar. Ya 1 hatta 8. Bakalım bakalım burada ne var. Ben bu maçın ilk yarısı güzel. Gerçekten güzel. Ama şimdi Şöyle de bir bakalım. 4 bize uymaz. Şöyle bir bakalım. <clears throat> Yani önemli olan arkadaşlar kodun ilk 3 rakamına bakın, tamam mı? Önemli olan kodların ilk 3 rakamına bakmanız. Şimdi adamlar bize ne veriyor? Bakalım bakalım. Yani önemli olan arkadaşlar söylediğim gibi kodların ilk 3 hanesinden toplayıp çıkararak bir oran bulursunuz. O da sizin işinize yarar. Yani vallahi yani cidden diyorum yani ekmek kazanırsınız vallahi. Şimdi şu maç bize ne söyler bakalım bir. Bak arkadaşım bu maçın şöyle bir maç ayrı. Yok yok bir şey söylemiyor. Çıkmıyor arkadaş. Vallahi çıkmıyor. Bakalım aşağıya gelelim. Twente maçına da bir bakalım. 0-5-4-1-1. Şimdi 50'de 1. Bakalım. Şimdi skoruna baktığımda ne veriyor? 1-0 1-0. Şimdi ilk yarıya da bakalım arkadaşlar. İlk yarı 0 arkadaşlar. 50 oran. 50 oranı şu anda karşınızda da çektim. Paylaşacağım. Bunu grubumuzda da paylaşacağım. İnşallah arkadaşlar videomuz hoşunuza gider. Ama size söylediğim ufaktan olan oranlar size ufak gelmesin, tamam mı? Ufak gelmesin.